Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte avatar çekiyoruz. Çok uzun zamandır çekmiyorduk. Bir hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, evet, şimdi hemen videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar, odam bu şekil. Arkadaşlar, şimdi sizinle oda düzenlemesi yapayım ben şurayı. Şu yastıkları mesela yukarıya kaldıralım. Şu burada dursun. Aa, ben buraya koymuşum çöpü ya. Ay, masanın üstünde sandalyenin ne işi var? Dur hemen şuna girelim. Tamam. Çok güzel oldu. Tamam. Şimdi hemen düzenliyoruz. Toka. Ay, neyse toka buraya konmuyor. Ay, sabah olmuş. Neyse ben ödevimi yapayım, kıyafetimi giyineyim. Ben bunu giyeceğim. Her gün aynı kıyafeti giymekten bıktım ama neyse. Neyse bunları giyeceğim mecbur. Arkadaşlar özür dileriz. Şimdi ben oturayım, ödevimi çalışayım. Yazayım. Ay, sabah olmuş. Neyse, bugün de açlıktan kalacağız. Neyse kıyafet giyeyim. Bir güzelce bornozum nerede ya benim? Bornozum nerede? Bornoz. Heh, burada bornozum. Giyeyim. Bir güzelce duşumu alayım. Sonra çıkayım. Heh, şuraya gireyim. Ay, giremedim. Şunu çıkayım. Şimdi şuna girelim. Ay, bu da bayağı soğuk ama ha, şuna gireyim. Ay, şunları da yerleştireyim havluyla kurulan. Belki tuvalet kağıdı. Ay, alamadım. Neyse. Alamadım. Ha. Şimdi yıkanayım.
<laughs> Suyu da açayım. Bir güzelce yıkanalım. Oh ne güzel yıkanıyorum ama ha. <laughs> Duş almak çok güzel bir şeymiş. Oh mis gibi. Artık suyu kapatayım. <laughs> Yıkanayım. Şöyle saçımı köpükleri sık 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 sık. Tamam. Saçımı da yıkayayım. Neyse duşta yıkayabilirim. Dur şuraya şampuanı koyabilirim. Yıkanalım. <laughs> Tamam. Ay burayı niye silmedim ben? Neyse sileriz. Saçımı kurulayım. Üstümü de kurula kurula bitmiyor. Saçımı kurulayım. Kurula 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 kurula. Tamam. Oldu. Şimdi ben bu havluyu şuraya koyayım. Şimdi ben çıkayım ben bir dışarıya. Ne giysem? Ha, ben şey giyeyim. Şunu altıma, şunu bunu giyeyim. Üstüme de konsept gibi bir şeyler giyeyim. Altıma ya da çantayı takıyorum. Neyse bu günlük de bunu taksam. Yok bu daha güzel. Ben de şey takayım. Bak şurada ne güzel kıyafetim var. Nerede o? Nerede kıyafetim? Heh, şu. Bunu giyeceğim. Üstüme de. Altıma ayakkabı olarak ne giysem topuklu ayakkabı giyeyim. Zaten eşofmanla uyumlu olsun. Çıkayım bari. Gidelim. Bakalım gidelim. Güzel ama dışarıda. Neyse çıkalım. Hava da zaten ama sıcak. Neyse böyle giyindik. Evet markete giderler. Neyse.
Hı. Şimdi ah, ben buranın 1000 lirayla hepsini alırım. Merhaba. Benim bir sürü param var. Ben buranın hepsini alacağım. Tabii ki de alabilirsiniz. İlk önce şuradan başlayalım. Orası zordu ben gördüğümde. Evet, burası zor. Şu elmayı. Aa, bu ne? Bir şey galiba. Bu elmayı takayım. Takayım. <gasps> Kurusu çıktı. Bakayım. Yam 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 yam. Çok güzelmiş tadı. Ay, bol bol su alalım. Böyle güzelce meyve suyu, çilekli süt, kakaolu süt ve normal süt. Aldım. Ha, şunları koyamadım. Şunu da, evet. Bütün mağazaları alabilirim ben aslında. Alışveriş merkezine. O zengin olacağız. Yapalım. Koy koy koy. Azıcık kaldı burada. Hemencecik toparladım ben burayı. Heh. Ay, en sevdiğim. Aa, indirime gelmiş. Hemen almam lazım. Al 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 al. Bunu da alalım. Tamam. Şimdi çıkalım. Aa, bal alalım. Tukasını alalım. Oh, şöyle bir bal alalım. Tamam. Bir de et alalım. Tavuk. Bir tane daha tavuk. Aa, kesilmiş tavuk. Çok severiz. Balıktan bir tane kalmış. Alalım. Sushi. Ah, merhabalar. Kaç lira? 200 TL. Tamam. Ay, ben bir tane poşet alayım da onu koyayım. Koş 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 koş. Şurada kalmış. Çekilin çekilin. Çekilin yoldan. Ah, bisküvit alalım azıcık. Yeriz. Aa, indirime düşmüş hatta. Neyse, iyi ki de aldım ha. <laughs> Aa, tatlı alalım bak. Burada tatlıcı var. Pastane varmış burada. Alalım hemen. Şöyle.
Azıcık da şunlardan alalım. Aa, bir tane kruvasan kalmış. Neyse onları da alalım. Şunları. Heh. Meyve alalım. Sebze falan. Alalım salatalık. Bunlardan patates. Olmazsa olmaz havuç. Güzelmiş havuçlarda. Alalım. Brokoli. Üzüm ve çilek. Aldım. Bunlardan alacağım. Ala bitmiyor. Hepsini dolaba yerleştirmeyeyim. Elma, ananas. Tamam. Buradaki görevi de bitirdim. Aa bak, harita alalım. Gazete. Şundan. Oh mis gibi valla. Tadına doyamaz bunu insan. Şuradan çikolata. Buradan. Oh, sonuncusunu da aldım. Ve gidelim. Giderler. Oh, oh, oh be, sonunda geldik eve. Yaklaştım, geldim. Şuraya koyayım, bozulmaz. Ay. Çok uykum geldi. Zaten erken kalktım bugün de. Neyse birazcık yatayım, sonra uyanırım. Aa kızım sen kalkmışsın. Evet anneciğim ben kalktım. Peki. Çıkartayım. Şöyle uyan. Tamam canım. İya, iya, yama. Aa, geldim. Gel hadi. Ay hala uyuyorlar. Kükreyenler kükrüyorlar. Arkadaşlar özür dilerim. Şurada. Ay benim de ödevim daha bitmedi. Neyse çalışmaya devam edelim. Yaz yaz. Ay öğretmen ne kadar ödev vermiş ama okullarda zaten hiç okula gitmeyeceğim. Öğretmen öyle dedi ama ödev yapacağım. Tek. Yazalım. Şunu da. Diğer sayfaya. Diğerini de yarın yaparım. Neyse ben de gideyim.
Topuklu ayakkabılarla da evde yürüyorum. Ay kardeşimi alayım. Ben de olayım. Geldim kardeşim, geldim. Gel hadi uyanalım. İyi. Hadi uyanın artık. Tamam. Ay, çok uykum var ama neyse. Mecburum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Geldik. Gel anneciğim. Sen de otur. Gel. Gel sen de benim kucağıma. Ay ben artık gideyim. Dur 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 dur, nereye gidiyorsun? Evime gideceğim artık, bırak. Gel gel gel, sen gitme tamam, ben sana yemek yaparım. Gel buraya. Evime gideyim artık. Çok da yoruldum ama. Yatayım. Oh be. Aa, şunları onlara vereyim dur. Şuraya bakayım. Burada ne varmış? Burada da şunu alalım. Bak bu da güzelmiş. Götürelim onlara götüreyim. Burada pek bir şey yok. Neyse çık. Skuter'ı da alayım. Alırım sonra. Tık tık tık. Şunu ben bir bırakayım. Ben bırakayım. Burada.
Bir tane daha alalım dur hatta. Birazcık daha eşya alayım elime. Heh, yürüyelim. Ne alsam? Aa, bizim evde poşet yok mu ki? Valiz var aslında. Dur valize şey alalım. Çatal bıçak falan lazımdır onlara. Şurada bizim bavulumuz vardı, valizimiz. Bu da değil. Heh, buradaydı. Ay şimdi ne alıyorum ben? Şuradan cezve. Bunu ve bunu alacağız. Bize bunlar lazım en çok. Tabak alalım. Bak tabakları unutuyordum. Bıçak. Tava almayalım. Onlarda zaten tava var. Bıçak. Kesme bıçağı bu da. Burada kase var. Eski kaselerimiz. Onları da bunu vereyim. Yeni almıştım ama bunları artık veda edeceğim. Bir tane daha. Son olarak da çatallar. Çatalları da alayım. Al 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 al. Ay galiba sığmadı. Neyse sığıyor. Burada bir tane daha tabak varmış. Şu son tabak. Heh, tamam. Ay. Bak şeyi unutuyordum. Karabiber, pul biberi. Alın. Gidelim. Ding dong, ding dong. Ah kim o? Aa, neler gelmiş bize. Ah, çok güzel. Aa, alacağım onu da içeri. Hatta diğer elime alayım. Kim bıraktı ki? Neyse bizim olsun. Bize bıraktılar. Şuraya koyayım. Bunu da şuraya koyayım. <laughs> Ay kim getirdiyse. Gel kızım. Biz buraya otur.
Gece olur. Ay hadi gece oldu artık. Hadi yatalım mı? Bence de, bence de canım. Hadi gelin yatalım. Uy. Gel bakalım. Yatırayım seni. Sonra da ben yatayım. Yat. Ben de yatayım. Hadi kızlar yatın. Geldim. Ben bu sefer buna, ben de buna. Hadi artık siz de uyuyun. Ay benim de çok uykum geldi. Ay. Hangi pijamamı giysem? Aynıları giyeceğim muhtemelen. Altıma bunu. Üstüme de bunu. İyi de benim şeyim vardı. Terlikim nerede? Benim topun. Terliklerim neredeydi? Neyse. Aa, buradaymış. Takayım. Ay ben de yatayım. Lambalarımı kapatayım. Kalkayım bir. Kapattım. Oturup yıldızlar. Ben de bunları kapatayım. Bunu da gel canım. Gel kızım hadi ben de seni yatırayım. Yatayım artık ben de. Ay. Benim pijamam neredeydi?
Allah Allah. Bunun üstü nerede ki? Hı. Evet, devam ediyor video. Ay terliğim nerede ya benim? Burada şunu asayım. Şöyle koyayım. Ay yatayım artık. Ay. Burayı da kapatalım. Şimdi yatayım. Yorulmuşum bayağı. Ben de yatayım artık. Yok. Yatmayı ki. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı, abone yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.